Pardon, bu ne kadar? Sen ona
Ne dediler?
Arkaya geç, dinleteceğim.
Bilal.
Aldım baba.
Aldın bire.
Aldım.
Gazla, gazla, gazla.
Gidiyoruz baba.
Gazla bakalım hadi, hadi. Bakalım ne olacak. İbni o gazla gazla. Yavaş, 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 yavaş. Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma. Motora bağırma, iki yan. İki yan, iki yan.
Baba olmuyor.
İki yan oğlum, motora bağırma, bağırma.
Bağırma lan. Bağırma motor.
Lan motora niye bağırma? Lan motoru bağırma, iki sana. Lan iki yan, iki yan.
Gel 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 gel. Hop. Hop tamam.
Adem abi. Ya ben bunları bir bastım da biraz önce. 200 var 250 dedim mi Allah canını alıyor. Direksiyon titremeye başlıyor.
320'de uçak kalkıyor. İbne neyin peşindesin?
Faruk abi fren yap, dur abi.
Fren yok aslanım bunda, fren yok.
Abi nasıl duruyorsun?
Bak şimdi bak, duruşa bak, duruşa bak şimdi Bak.
abi. Oo, müthiş müthiş.
Eyvallah, böyle duruyorum ya. Tam bir durucuyum ya.
Sırf bu araba için yolumu çevirdim arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Oğlum bunun sahibi kim? Bu nasıl bir psikopatlıktır ya? Bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama canlıda bela duruyor harbiden. Maşallah.
Bakın ileride bak bak. Bakın vallahi maşallah bakın bak. Evet geliyor. Geliyor. Evet yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya tırmanam da kendimi bir riske atam.
Abicim ne yapıyorsun?
Ses kes.
Allah hayır olsun ya.
Hayrın yolları bayır aslanım.
Düşeceğim bak oradan sen.
Biz büyüklüğümüzü gösterelim de varsın çocuklara el öpmesin. Bak tutunmuyorum bak.
Bu nedir ya?